Kadraj sanırım biraz yamuk gibi oldu ama daha doğru bir açı pek tutturamadım. O yüzden bu videoda böyle idare edeceğiz. Herkese yeniden selamlar. Ben Gül, kanala hoş geldiniz. Bu videoda size dövmelerimden ve anlamlarından bahsetmek istiyorum. Aslında ilk düşüncem böyle 5-6 tane dövmem olduğunda bu videoyu çekmekti. Ama sonra kendime dedim ki sen dövme yaptırmak istediğinde bunun altında mutlaka bir anlam arıyorsun ve öyle dövmeleri yaptırmak çok fazla zaman alacak. Yüksek ihtimalledir ki o yüzden neden şimdi bu videoyu çekmeyesin diye düşündüm. Dedim kendi kendime. Sadece 3 tane dövmem var ve bu videoda size onları gösterip anlamlarından bahsetmek istiyorum. Dövme meselesi biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz ki insanları ikiye ayıran bir konu haline gelmiş durumda. Bir taraf diyor ki dövmelerin spesifik bir anlamı olmasına gerek yok. Sadece işte göze hoş görünmesi, benim hoşuma gitmesi kafi. Bir taraf ve benim de tarafı olduğum taraf diyor ki bu tamamıyla ömrüm boyunca vücudumda kalacak ve spesifik bir anlamı olmalı diyen taraf. Ben dediğim gibi bu ikinci taraftayım. Eğer söz konusu geçici dövme ise bir anlam aramaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü zaten hani iğne kullanılarak yapılan bir şey değil ve 2 haftada ya da 3 haftada neyse artık geçiyor. Dolayısıyla gözünüze hoş gelen bir şeyi o 3 haftalık süre boyunca vücudunuzda taşımak bir sıkıntı yaratmayacaktır. Ama söz konusu kalıcı dövme ise ben bunun tamamıyla bıçak sırtı olduğunu düşünüyorum. O dövmeden sıkılabilirsiniz. O dövme artık size bir anlam ifade etmiyor olabilir. Artık sevmeyebilirsiniz. Ve ömrünüz boyunca o sizin vücudunuzda kalacak. Evet, günümüz teknolojisiyle dövmeleri sildirebiliyorsunuz ama bu ekstra maliyet ve ekstra acı demek. Ya da o dövmeleri kapattırabiliyorsunuz başka dövmelerle, daha büyük ya da farklı dövmelerle. Ama bu da ekstra acı ve ekstra maliyet demek. Ve ben bunu gerçekten çok gereksiz buluyorum. Bir kez yaptırdığımda onun anlamı olması ve o anlamında ömrüm boyunca devam etmesi taraftarıyım. Ki zaten dövmelerim de öyle. Bu kadar konuştuktan sonra artık dövmelerimi anlatmaya geçebilirim diye düşünüyorum. Ben liseden beri dövme yaptırmayı çok istiyordum ama benim için gerçekten anlamı olacak bir şey bulamıyordum. Ve heybeye de dövme yaptırmak istemedim açıkçası. İlk dövmemi 2018'de yaptırdım ve 2018 benim hayatımın hem fizyolojik hem psikolojik olarak en kötü zamanlarından biriydi. Hemen dövmemi göstermek istiyorum.
Böyle bir dövmem var. Bu benim ilk dövmem. Şimdi dediğim gibi 2018 benim için çok kötü bir yıldı. İntihar eşiğine gelmiştim. Artık tamamıyla dibe batmıştım ve çıkacak nokta bulamıyordum. Sonrasında bir tiyatro kursuna başladım ve o tiyatro kursu benim hayatımı kurtardı. Başka alternatiflerin olduğunu, bir ışığın, bir umudun, bir çıkışın olduğunu gösterdi bana. Ve ben o intihar durumundan çıktım. Sonrasında da artık bu dövmeyi yaptırdım. Bu dövmedeki güneş ve ay benim için her daim ne yaşarsam yaşayayım, içinden ne kadar çıkılmaz gibi görünürse görünsün o durum, her zaman bir umudun, bir çıkışın, bir aydınlığın olduğunun sembolü. Bu dallar da her ne kadar zeytin dalıymış gibi görünse de aslında defne dalı. Defne dalı da Yunan mitolojisinde sonsuzluk ve süreklilik sembolüdür. Yaşam ağacıyla ilişkilidir. O yüzden bana yaptırmak için çok mantıklı bir şeymiş gibi göründü ve hala da aynı şeyi düşünüyorum. 2018'de ilk dövmemi yaptırdıktan sonra çok uzun bir süre ikinci dövme için bekledim. Yine bir anlam arıyordum. Ve sonuçta 2023'ün Ocak ayındayız. Daha önceki videolarımdan birinde bahsetmiştim. Hayatımın en büyük travması diye. O olaydan tekrar bahsetmeyeceğim. Eğer merak ediyorsanız diğer videolarıma, hatta belki şuralara bir yere koyarım. O videoya bakıyor olursunuz. 2022 Kasım ve Aralık ayları benim o travmamdan çıkıp iyileştirip artık serbest bırakıp özgürleştiğim aylardı. Ama bunun bir yanılsama olup olmadığından emin değildim ve bu yüzden bir süre bekledim. Bir süre dediğimde bir ay. Artık bu travmanın kontrolünde yaşamadığımı, bunun bana eskisi kadar acı vermediğini fark ettiğimde ve bundan emin olduğumda Ocak 2023'tü ve ben 4 Ocak 2023 tarihinde bu ikinci dövmemi yaptırdım. İnternette dövme fikirlerine baktığımda bu tür bir tasarım görmüştüm. Sadece şu evin olduğu yer böyle bir manzara fotoğrafıydı ve burası da boştu. Ben bunu kendime uyarlamak istedim. Çam ağaçlarının mitolojik anlamı sonsuzluk ve sürekliliktir. Yaz kış yapraklarını dökmediği için.
Ama benim için çam ağaçlarının ayrı bir önemi ve özelliği var. Çünkü benim çocukluğumun yazları Çamlıdere'de geçti ve orası komple çam ormanıdır. Benim aidiyet hissedebildiğim, kendim gibi olabildiğim tek yer orası. Ve o yüzden çam ağaçları benim için kendim olmayı, aidiyet duymayı, aidiyet hissettiğim yeri simgeliyor. Ev 2001 yılında kaybettiğim amcamın yayladaki, Aluçdağ yaylasındaki evi. O ev benim çocukluğum. O evde büyümedim ama çocukluğumun yazlarının akşamları, birçok akşamı orada geçti. Ve kendimi çocuk gibi hissettiğim, var olduğumu, sevildiğimi ve güven duyabileceğim birileri olduğunu hissettiğim tek yer orasıydı. Ve o yüzden o evi de vücuduma kazımak istedim. Bu arada ben 23 yıldır sanırım, yani 2001'den beri, amcam öldüğünden beri o eve adım atmadım. Ama yakın zamanda o eve gitmeyi, girmeyi ve hissettiklerimi de bu kanalda paylaşmayı gerçekten istiyorum. Çocukluğumun en mutlu anlarını geçirdiğim eve 23 yıl aradan sonra tekrar girmek hem çok zor hem de benim için bunun düşüncesi bile oldukça heyecan verici. Eğer bunu bu yaz yapabilirsem zaten hislerimi de aktarıyor olurum. Altında bir tarih var. Bilmiyorum kameradan görünecek mi? 14.10.2001. 14.10.2001 amcamı kaybettiğim tarih. Tabii bir ölüm tarihini kola kazımak, ömrün boyunca orada olması ne kadar doğru bir fikirdi tartışılır. Yüksek ihtimalle şu anki aklım olsa o tarihi yazdırmazdım diye düşünüyorum. Belki bir sonsuzluk sembolü koyardım oraya ama ölüm tarihini yazdırmak çok da doğru bir şey değildi diye düşünüyorum şimdilik. Yine de benim için gerçekten çok önemli, çok özel ve hayatım boyunca taşımaktan mutluluk duyacağım bir dövme oldu. Son olarak benim için gerçekten önemli, özel, ömrüm boyunca taşımaktan mutluluk duyacağım ve çok yüksek ihtimalle insanların ilk baktığında hani ne mana diyebileceği bir dövme ile videoyu kapatacağım. Yakın zamanda yaptırdığım böyle bir kamyon dövmem var.
Kanalı ya da blogu takip edenler biliyordur. Geçtiğimiz Eylül ayında benim için hayatımın kelimenin tam anlamıyla mihenk taşı olan iki amcamdan birini sonsuzluğa uğurladım, kaybettim. Biri zaten 2001'de kaybettiğim amcamdı, biri de oydu. Ve onun yasını hala kelimenin tam anlamıyla atlatabilmiş değilim. Ama onu da bana hatırlatacak, bana verdiklerini hatırlatacak bir dövmeyle anmak istedim kendimce. Ben çocukken 2001'den sonra Eylül ayında kaybettiğim amcamın peşinden ayrılmazdım. Ekürisi gibiydim. Ve hani ortalarda görünmüyorsam beni bulabileceğiniz yegane yer onun yanıydı. Dolayısıyla benim için çok önemliydi. İkinci bir babaydı. Ve kendisi bir kamyoncuydu. Kırmızı kocaman bir kamyonu vardı ve ben o kamyonun kasasında gezmeyi çok severdim. Yüksek ihtimalle onu bana anlatacak, hatırlatacak, anımsatacak çok daha farklı şeyler bulabilirdim. Ama benim için en nokta atışı olan şey buymuş gibiydi. Ve sonunda bir ay bile olmadı bu dövmeyi yaptıralı. Bunu da vücuduma kazımış oldum. Her iki amcamın da benim hayatımdaki yeri ve önemi gerçekten benden ayrıştırılamaz bir noktada. Ben bugün böyle bir insansam her şeye, yaşadığım her şeye, var olan her şeye rağmen yine de merhametli, vicdanlı ve sevgi dolu kalabiliyorsam, bir şekilde sevgi verip almaya çalışıyorsam ve güçlü durabiliyorsam bunun en büyük müsebbibi kesinlikle onlar. Ölene kadar onların haklarını ödeyemeyeceğim gibi düşünüyorum. Onları benden ayrıştırmak mümkün olmadığı için bu dövmeleri yaptırmakta da bir beis görmedim. Ve yaptırabildiğim, o imkana sahip olabildiğim için de ayrıca çok mutlu olduğumu söylemeliyim. Aslında geçtiğimiz Temmuz-Ağustos ayından beri onun içinde bir dövme yaptırma düşüncesi vardı ama ne yaptıracağım konusunda emin olamıyordum. Kamyon fikri de vardı bu arada. Ama emin olamıyordum. Eylül ayında onu kaybedince Ve Kasım ayında da onunla alakalı bir rüya gördükten sonra bu dövmeyi yaptırmayı çok istemiştim. Aşağı yukarı bir ay olmak üzere bu dövmeyi yaptıralı ve itiraf etmek gerekirse çok garip geliyor. Yani bu dövmeyi Eylül'den beri yaptırmayı çok istiyordum. Ve sonunda artık vücudumda. O da 2001'de kaybettiğim amcam gibi benim için ölümsüzleşti. Kendi vücudumda taşıdığım bir simge haline geldi ve her zaman ruhları benimle olacakla birlikte, olacak düşüncesiyle birlikte artık vücuduma da her baktığımda onları hatırlayacağım bir simge haline aldılar. Hayatımda oldukları için, hayatımdan geçtikleri için, bana verdikleri için son derece minnettarım. Dövme işi çok kişisel bir şey. İlla bir anlam aramaya gerek duymayabilirsiniz ki bunda da bence bir problem yok. Ama kendi adıma bugüne kadar yaptırdığım ve bundan sonra da yaptıracağım her dövmede bir anlam aramaya devam edeceğim. Ve bu anlamında benim için ömrümün sonuna kadar değişmeyecek şeyler olması taraftarıyım. Bunun için en azından bu şekilde yola çıkacağım dövme yaptırmak istediğim zaman. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizin de dövmeleriniz var mı? Dövmelerinizin anlamını paylaşmak isterseniz aşağı yorum bırakabilirsiniz. Bu videoda bu kadar olsun. Ki sanırım bir 15 dakikayı aşıyor olacak video. Ne yapalım? Ben de kısa video çekmeyi beceremiyorum. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.